Abi bayağı video oldu da. <laughs> Kanka hadi alıyoruz.
Oğlum şu maçı bir kazanaydık.
Bayağı uzun sürdü he.
Aynen. As ya gene blok almayı
Oynamak izleyenler için <laughs> öneririz ama biraz fazla uzun sürdü.
Allah.
Abi yanan okları varmış. Yok böyle bir şey.
Oha lan.
Oğlum lan bunlar bizim kılıçları almışlar. Abi yanan okları nereden buldular? Bunlar ne yapıyor ya?
Has siktir geldiler oğlum geldiler.
Neredeler hani?
Şaka yapmıştım.
Allah.
Heyecan olsun diye.
<laughs>
Oha.
Woo! Biri gitti. Aa siktir. Abi John full demir set yapmış he.
Oha lan.
Ya yapma bunu be.
Onu vurmamız lazım. Onu aşağı atarsak her şey biter adamların. Hiçbir şey kalmaz.
Oha.
Abi demir set nasıl yapıyor ben onu anlamadım. Orada o kadar demir yok ki.
Demir blok. Oğlum kendine çaktırmadan game mode verip de şuraya ok, ok yapsana.
Uah!
Oğlum bunlar alevli oku nereden aldılar? Hiç yoktu ya.
<laughs> Adamları biraz gazlayayım.
<laughs> Sikmeseler bari.
<laughs> Dur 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 dur.
Lan adamlar yolumuzu kırıyorlar.
Oğlum o üstten bak, üst, ikinci kattan bak, onların yanına gidebiliriz ha.
<laughs> Abi adamlar gelse biraz. Abi dur ya, yolu kapattın. Abi bunlar ne yapıyor? Ay ya anlamış değilim ya.
İki kere düştüm var ya, çıldıracağım. Yeminle aynı yerde iki kere düşer miyim?
Aa siktir.
<laughs>
<laughs> Adam altındaki yeri kırdı ya. Abi bunlar her yerden... Ya yeter ama ya. Artık başla başlayalım beyler. Beyler ben yandan gizlice yol yapıyorum. Siz onları hala oyalayın. Gidin. Oyalayın adamları.
Oh.
Tamam.
Lan koşmuyor koşmuyor.
Arkandan biri daha atladı ha. Yolu kap... Ananı... Ya sikeceğim kafanı bak.
Abi bayağı kırmışım ben burayı.
Gobb bir şeyde lan. Diamondların orada. Ha siktir ya.
Abi şimdi onlar da diamondları <laughs> alacaklar, sıçtık işte. Abi ilk başta onları alacaktık ya.
Ay. Ay ananı sikeyim. Ananı ananı.
<laughs> Sakin ol.
Lan. Oha.
Şş, beyler yol yaptım az sonra yok. Birini
Görmediler değil mi lan?
ben size gel deyince gelin. Ya da ben gizlice bak adamları oyalayın, ben gizlice adamların bölgelerine gideceğim.
Abi şu Gobb var ya yeminle ortaya sokmuyor lan herif. Yapma lan yapma yapma yapma.
Ben bir kılıç alayım bir tane de.
Beyler gizlice gidiyorum bakın. Adamları oyalayın.
Ben gidiyorum John'u aşağı atmaya çalışacağım ya.
Ulan.
Gitme lan gitme, orada adam var.
Aa, yetişmedi lan.
Abi adamda alevli ok var hala ya.
<laughs> Ya ben de arkandan atladım var ya. <laughs> Hadi lan yap sen şu yolu ya.
Dur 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 dur. Siz oyalayın adamları.
Oyalıyoruz zaten otuz saattir.
Abi bu John. Allah Allah.
Gördün mü lan?
Ya hayır da yani. Ha görmüş.
Lan oha.
Ne atarsın sen buraya?
Ananı. <laughs>
Abi altmış dört ok falan yok mu ya?
Abi bu <laughs> var ya bir yok. Gitme lan gitme, ölüyorsun ne de olsa boşuna itemler.
Dur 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 dur. Ben John'u düşürürsem her şey biter. Gel lan John hadi.
Abi adam var ya. Adam var ya basenin tam üstünde.
Gelsene lan. <laughs>
Ha siktir düş düşmedi ya.
Yemiyor mu lan? <laughs> Ne ne ne? Ha ha vurursun sen evet.
Ya ananı karını ya.
Evet vurursun sen. John. Sen kralsın John.
Abi.
Oo bedava ok.
Şu adama yetişmemiz lazım ya harbi.
Hop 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 hop.
Lan bizim şey bizim şey geldiler. Bizim spamlar.
Hadi lan oradan. Ha,
Allah.
cidden geldiler mi?
Evet evet. Aa, bir tanesi öldü.
Kişi geldi.
Tamamdır.
Ah bir tane ok buldum lan. Tepede. Kimse yok neyse. Bu oku saklayalım beyler.
Abi tepeyi görmediniz mi Allah aşkına?
Ben gördüm işte bir saattir ben onunla uğraşıyorum ya.
Beyler John yandan gelebilir, haberiniz olsun.
Yok önden geldi.
Oradan çık git. Orayı koruyor.
Lan oha ya. Of.
Hele ben yukarıdan gidiyorum.
Abi John'un itemlere bak ya.
Onu bir aşağı atsak var ya.
<laughs>
Oy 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 oy.
İyi para eder bu. <laughs> Ah. Dur şimdi.
Aha nerede lan bu ok? Hop aldım bir tane ok. Al al al.
Bende iki tane var. Goba atacağız aşağı.
Al sana bir tane attım al.
Dur dur.
Vay ipne baba.
Lan vur şunu.
Vur.
Heh.
Oh. Lan düşmedi.
Lan dur.
Abi siz yana bakıyorsunuz mu?
Ok bitti lan. <laughs> Düşmedi herif be.
Dur dur atsınlar biz onlardan alalım.
Abi o yandan gidiyorlar, haberiniz var mı? Can yana gidiyor.
Yok haber.
Can yandan geliyor.
Tamam gelsin o ya, bırak itemleri düşer. Can değil oğlum o. Can göt yemez.
Asiktir ya.
Oğlum adamlar fena benzetiyorlar lan.
Abi bunların okları bitmiyor ya. Gel lan Can. Can'a dalıyorum. Abi ok vardır bak. Yeminle ok vardır ha.
Bunların basesine git gideceğiz yani mecburen.
Adam geliyor ha.
Tamam gelsin ya.
Hadi gel. Hadi. Hadi. Yemiyor mu?
Git, git onun yanına gitmemizi bekliyor lan, dur.
Bekle bekle, gitmeyin. Abi siz hepiniz burada beklemeyin. Ortaya ben gidiyorum ortaya.
Git sen.
Açıl, açılın ben atlıyorum.
Gelsene lan de.
Dur.
Kolaysa gelsin biz.
O,
<laughs>
o sazan gibi atladım ya bildiğin. İşte bu kadar sazanlık yeter.
Al, attı okları at.
Fake. Adam yukarıdan gelebilir ha. Yukarıya da bakın.
Aa bir tane okum oldu.
Abi ok için ne var ya.
Bir geldi.
Lan.
Ya karını ya.
Geber lan. Ok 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 ok. Allah aşkına ok.
on beş tane okum oldu beyler, dağılın.
Lan o kadar öldürdüm, ok yok. Zırh var, zırh. Oo.
Abi adam geldi, adam geldi, adam alttan geldi.
Hani.
Alttan alttan.
Öldürüyorum öldürüyorum. Öldü. Ok var mı ok?
Yok lan, ok yok. Ben hiçbir şey alamam.
Lan. Adam okları aşağı atmış ya. Yok böyle ipnelik.
Abi şuradan bir yer yapsana lan. Çıkar. Ben benim bloğum yok.
Al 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 al
Alamıyorum. Alabilsem.
al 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 al.
Hah.
Lan o kadar attım sana.
Abi on beş tane okum var. Doğum da var.
Oğlum başta böyle çok olduk ya. Hep altmış dört kaldı.
Aa,
Gobb yukarıda, haberiniz var mı?
evet.
Gobb mu? Nerede? Ha gördüm.
Tepemizde.
Abi bir tane ok at.
Ok yok ki bende.
<laughs> Ya on, on iki tane ok gitti ya. Gitti gitti.
Ha siktir ya, aşağı düştüm.
Ağlayacağım ya.
Ok atın, ok ok.
Lan bir tane.
Ok yok işte.
Bekle. Bir tane vursun da bak.
Bunu atmasın.
Bir tane sıyırsın. At lan at at. Lan at lan. Adam sıkmıyor ya.
Aşağı atladı gerizekalı.
Ha bir tane attı lan biri.
Bunlar bizi oyalıyor ha. Dur dur. Aa, ok. Yeminle ok. Dur, bir tane ok var.
Bir tane atsın da.
Yay var, yay yay yay.
Vur şuna vur.
Şimdi öldürdüm, bak bak bak. Okumuz yok, okumuz yok. Düştü, indirin şunu.
Hı.
<laughs> Ok var mı ok?
Allah Allah.
Allah aşkına ok.
Lan lan oklar. O on beş tane yok tamamdır ya.
Şş, canı indir bak. Can ok yokmuş gibi davran. Sonra indir. Bak yukarıdan şey geliyor, onu indir. Bak John'u vurursan süper olur bak. Allah aşkına vur.
Lan
Asiktir ya.
ya.
Korkak John. <laughs> Şimdi sıçtım senin ağzına ha.
Oğlum adam bana vuracak.
Gel lan buraya.
Kır.
Hadi. Hadi. Hadi ne oluyor? Hadi. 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 <laughs> Öldü öldü.
Abi ok yok ya. Bari şuraya çıkar.
Abi bunlar okları nereden buluyorlar? Hala çözebilmiş değilim. Bak okları iyi kullanın.
Sıçıyorlar oğlum, sıçıyorlar bunlar.
Bende altı tane kaldı. Şu bana falan.
Abi biri, biri bana yukarıya kılıç getirebilir mi lan?
Korkaklar yaşar dedi. Allah'ım yarabbim.
Adam haklı oğlum. Aldım.
altmış dörtlük ok koydum şeye, chest'e.
Lan ikiye...
Adamlar ok dilenin ok.
Dur dur ok. İkiye böleceğim, bekleyin.
Yemek lazımdır.
Böl böl böl. Bana on tane versene sen.
Dur bende de var.
Dur. Koydum oraya otuz bin.
Aynen dur, bunları iyi kullanalım.
Nereden aldın lan?
Adamlardan geldi. Abi arkadaki gizli chest'ten çıktı lan. Oraya koymuştum. Bak bak geliyor bak, yandan gel bak. Ok, okunuz olmadığınızı şey yapın he. Belli etmeyin. John'u öldürün yeter bak. Her şey John'da bitiyor. Hemen oku göstermeyin yani. Okumuz yok. Gel buraya. <laughs> Okumuz yok.
Ya okum gitti. <laughs>
Abi öyle şey yapma.
Abi ağlayacağım ya, yeminle ağlayacağım var ya.
Dur dur bak, Can geliyor, ona bana bırak. Ben indireceğim onu. John'u geberteceğim.
Oh sekiz tane varmış neyse.
John'u öldürün yeter.
Woohoo! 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 Geber. Böyle vururlar.
Öldü. Öldü itemleri.
Kim? Oha lan öldü mü? Oh.
Öldü ama John değil, John değil oğlum.
Abi John'u öldürün. John'u öldürmeniz yeter. Biz John'u öldürmeni bekliyoruz.
Oo. Lan. Lan kim bu lan?
Lan <laughs> ne yapıyorsun? Abi kopmuş bu. Abi aşağı atla. Oh. Tüm diamondları tekrar koyun. Gizli ver ver onların. Hepsini bana ver. Gizli chest'e koyacağım. At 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 at. Çabuk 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 çabuk. Gönder gönder gönder. Abi direkt altmış dört atsana.
Tamam. altmış dört.
Tamam. Tamam hepsini koydum. Arka chest'e ar-, arka chest'te hepsi.
Oh birini attım lan aşağı.
Böyle oku arkadaki gizli chest'e koydum. Bakın okun, okunuzun olduğunu belli etmeyin. Yukarı kontrol edin. Elbet gelecekler. Ya da biz mi gitsek? Ama ok şey var.
<laughs> Ya vuramadım be, ok yok.
Abi bak okunuz var. Dalmayın. Bekleyin gelsinler.
Abi kazma bitmiş ha, söyleyeyim de.
Woo! Woo! Hadi. Hadi gel. Düştü mü o?
Düştü mü?
Düşmedi.
Yok lan düşmemiş.
Abi yok böyle şans ya. Vallahi yemin ediyorum.
Tamam vurdun. Lan düştü mü?
Oklar gitti lan. on dokuz ok gitti.
Aa kırk dört ok oldu lan.
<laughs>
Oy adam gelmiş lan, adam gelmiş.
Yeni fark ettim.
Ha itemleri aldı gitti lan. Ha kazma gitti beyler.
Ne aldı ki? Geride kekler.
Kılıç yap lan, kılıç yapman lazım.
Arka, arkada lan oğlum. Hepsi arkada lan. Merak etmeyin. Arka chest'e koydum. Şey olmasın diye. Şimdi bunlar bizim yenemeyeceğimizi zannediyorlar. Dur dur dur.
Of. Lan.
Ben yukarıdaki yolu şey yapacağım.
John var ya elli saattir ölmedi, onu öldürmemiz lazım.
Amına. Geldi geldi adam geldi.
Öldür. Ben uzağım oraya.
Abi gelin buraya çabuk. Adam burada.
Abi yalnız benim de kırk bir tane ok var ha. Yalnız John'un oradayım. John'la savaşıyorum.
Abi şu adamı vursan kim? Abi gelin gelin, adamların hepsi burada.
Tamam.
Tamam anne. Tamam.
Aa,
Ay siktirimin oç.
John düştü beyler, John düştü.
İndirin şunu, indirin.
lan.
John düştü, John düştü.
Tamamdır. Ok ok ok.
Ha, o ok ok. yirmi tane ok tamamdır.
John düştü diyorum oğlum ya. İnsan bir sevinir.
Öldü mü?
Evet.
Demirli evliye mi?
Ne?
Demirler gitti mi?
Evet.
Abi blokların hepsini at, almışlar ha. Ha.
Herifler var ya, ok harcamamı sağlıyor ha.
Abi arka chest'te hepsi ya. Merak etme.
Oh attım aşağı. Oha.
Aşağı mı attın sen?
Gobb gene yaptı. John gene yaptı lan aynı seti.
John'u aşağı mı attın?
Aşağı attım gene yaptı adam herif. Aynı set.
Demirle mi?
Yeminle.
Oha lan.
Demirle mi?
Ha evet, demirleri gene yaptı lan herif. Aşağı attım abi.
Ulan oyunun şeylerini kullandı var ya. Haritanın şeylerini almış ipne.
Abi ha ok arkadaydı değil mi oklar?
Ok bitti galiba.
Harbi mi lan, bitmesin oğlum ya. Şimdi olmaz.
Ha gitti. Noob.
Ah be, ok bitmiş. Ha varmış on.
Son okumu da adama kullandım.
Son oku da ben alt, aldım şu an.
Gobb geliyor Gobb. Abi ok lazım. Acil ok var.
on altı tane var tamam.
Vur vur, yukarıda adam. Blok koyuyor.
Yo yo kaçtı kaçtı, boşuna okumu harcamayacağım.
Ha. Boşuna atma ya.
Dur lan belki. Ah siktir kaçtı.
Yaklaşınca at.
Bir yandan biri geliyor ya.
Lan koşmuyor. Allah Allah.
Hani.
Abi yemek yok mu ya?
Yemek yok ya, boş ver yemeği. Abi korkuttun ha.
Yemek yok. Ha varmış.